Arkadaşlar merhaba.
Arkadaş.
Merhaba de.
Merhaba.
Miray'la yine bir pasta yapımında karşınızdayız.
Evet.
Miraycığım e, kuzenlerine pasta yapmak istedi. Biz de size çekim yapalım bu arada dedik. Şimdi gürültüden bizi duyamayabilirsiniz. O yüzden e, hemen geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu çok güzel oluyor. Değil mi Miray?
Evet.
Miray dayanamadı şimdiden. Hemen birazcık parmağıyla yedi. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün kremamız hazır. Bugün demişim. <laughs> Şimdi kremamız hazır. Öyle değil mi Miray?
Öyle.
E, anlatsana aşkım arkadaşlara. Hem babaanneye de atarız, babaya da atarız.
Arkadaş öyle.
Bugün pasta yapıyoruz Miray'la. Kuzenleri de gelecek. Öyle değil mi aşkım?
Öyle.
Öyle. Hadi sür bakalım. Miray çok yetenekli arkadaşlar. Pasta yapmasından anlıyor değil mi aşkım?
Evet.
Evet, çok güzel. Yardımcı olayım mı?
Evet. Evet.
Tamam, olsun. Bugün kreması kakaolu bir pasta yapıyoruz.
Ama çünkü bayağı.
Süt beyaz ama.
Anne.
Evet. Ama bir de muzlu olacak. Damla çikolatalı olacak. Değil mi aşkım?
Evet, dost, evet.
Evet, biraz daha koyalım da o günkü biraz arası ince olmuştu ya.
Anne.
Dur bir saniye, ben yayayım, sen düzelt.
Wow, böyle.
Wow. Dişin yeni indi şişi. Abartmayalım. Tamam mı? Çok güzel değil mi?
Evet, evet. Dost, dost, evet.
Çok güzel. Hmm, leziz mi?
Evet.
Şimdi muzlarımızı dizelim. Miray Hanım su yudumluyor. Bardağını da çok sevdi Miray Hanım.
Evet, mor.
Muzlarımız burada. Muzlarımızı dizelim. Yaramazlık yaptı yine. Hadi muzlarımızı dizelim aşkım. Evet. Böyle dizelim. Böyle şöyle.
Öyle, evet.
Evet. Çok güzel. Bak. Duman yedi. Pasta ediyoruz ya. Öyle değil mi?
Evet, öyle.
Çok güzel oluyor. Tamam. Biz gidiyoruz. Damla çikolatalarımızı attık şimdi. Üstüne koyuyoruz pastamızı.
Evet.
Ve de bunun üzerine de kremamızı sürüp geliyoruz. Video çok...
Evet, evet.
Hemen geliyoruz çünkü video uzun oluyor. Gitmiyor sonra. Yüklenmiyor. Ama bence biz bu videoyu hızlandırıp atarız değil mi?
Evet.
Biraz böyle e, yarısına indiririz videoyu.
Evet. Anne, anne.
Tamam aşkım, yardımcı oluyorum. Aa, video çekiyoruz ya bebeğim.
Ama değil.
Hemen sürüp geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz bunu pasta kreması diye aldık ama krem şantiye benziyor. Dur aşkım, saçın, saçın şey oluyor. Yani anlamadık. Krem şanti gibi köpüklü oldu. Hala anlamıyorum. Kandırıyorlar insanları. Bu pasta kreması değil. Geçen günkü pastamızın kreması tam kremaydı değil mi Miray?
Evet.
Bu krem şantiye benziyor. Olsun.
Dur. Ya anne ne?
Belki de markadan markaya değişiyor olabilir. Al aşkım. Miray neden dayanamıyorsun? Miray dayanamıyor arkadaşlar.
Ama öyle.
Ama güzel diyor. Ne yapsın çocuk ya? Çikolata hastası. O yüzden. Değil mi Miray?
Evet öyle.
Öyle. <laughs> Miray.
Anne dur.
Ya Miray dün biraz hastaydı ya arkadaşlar. Biz de e, onu mutlu etmek için böyle bir karar aldık. Beraber pasta yapalım mı dedim. Çok mutlu oldu Miraycığım.
Anne dur.
Dur aşkım, düzeltiyorum bebeğim.
Evet.
Biz evde tüm pastaları Miray'la yapıyoruz. Çünkü o çok yetenekli. Öyle değil mi aşkım?
Öyle.
<laughs> Yani yakın zamanda öyle demeyi öğrendi. Her şeye öyle diyor. Öyle mi aşkım?
Hı. Me, me bebek, me öyle.
Evet. Okey. Pastamız bitti. Şimdi süslüyoruz. Sonra da videomuzu bitirelim.
Hı. Beyaz ok.
Evet. Damla çikolatalarla pastamızı süslüyoruz.
Evet. Hı.
Harika iş çıkardık Miray. Hadi aşkım. Çok yeteneklisin. Bence babaanne, hala, baba geleceği zaman da sen yap pastaları, olur mu?
Ol.
Olur mu?
Ol.
Miray pastadan hiç tadına bakmadan yaptı. Tabii suratından belli, belli oluyor. Tamam, bence fazla olmasın. Zaten çikolatalı ya. Şu kenarlarda da olsun.
Hı.
Tamam bebeğim, yeter. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Biraz uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.